Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Namaz kılarken secde halinde iki ayak kalktığı an namaz bozulur bilgisi dolaşıyor. Bu doğru bir bilgi değildir. Hanefi mezhebine göre bir kimse işte bir süre olsun, bir an olsun iki ayağını böyle havada tutmasıyla namaz bozulmaz. Peki nasıl namaz bozulur? Secdenin farzını yerine getirmezse namaz bozulur. Secdenin farzı nedir? İşte alın ve burun birlikte yere değerken ayakların da Subhane Rabbiyel Azim diyecek kadar yerde durması. Yani ayaklar yerde dururken işte secde pozisyonunda bir rükün miktarı yerde durmayla namaz geçerli olur. Ondan sonra kalkmasıyla ne olur? Mekruh olur. Ama namaz bozuldu denmez. O yüzden